Evet, Aksu Ana Haber'de devam edeceğiz. Çok değerli bir stüdyo konuğumuz var efendim. Hani bugün hep seçimi konuşacağız dedik. Malum pazar günü sandığa gideceğiz. Bir kez daha demokrasinin gereğini yerine getireceğiz. Cumhur İttifakı Onikişubat Belediye Başkan Adayı Hanifi Toptaş stüdyo konuğumuz efendim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kurtuluş Bey.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Şimdi bu bütün gün siz bugün çalıştınız, gezdiniz, dolaştınız ve sonrasında buradasınız.
Evet. Evet.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Özellikle şu son iki gün kala tabii çok önemli. Yine önemli bir dönemecin içerisindeyiz. Şimdi siz belediye başkan adayı olarak iki ay önce sahaya çıktınız.
Evet.
İnşaat mühendisisiniz. Bu on iki Şubat için çok ciddi bir kazanım aslında. İki aydır sürekli sahadasınız. Biz de takip ediyoruz sizleri. Vatandaşımızın ilgi ve alakası nasıl? Nasıl görüyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Evet Kurtuluş Bey, tabii öncelikle hemşehrilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, tabii dört Şubat tarihi itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle e, Cumhur İttifakımızın on iki Şubat Belediye Başkan Adayı olarak gösterildiğim andan itibaren tüm teşkilatlarımızla birlikte hep sahadaydık. Ee, hem merkez mahallelerimizde hem de kırsal mahallelerimizde e, vatandaşlarımızla buluştuk. Hatta bugün de yine Öztürk mahallemizden başlamıştık.
Evet.
Ee, akabinde e, Kümperli, e, Yeşilyurt, sonrasında Hacıağalar, Kurtlar ve Zeytindere ve Kızıldamlar'la birlikte bugünkü aslında bütün mahalle çalışmalarımızı da tüm teşkilatlarımızla birlikte tamamlamış olduk. Şu an on üç Şubat il, ilçe sınırlarımız içerisindeki bütün mahallelerimizle, vatandaşlarımızla buluştuk. Ee, elhamdülillah e, güzel bir seçim çalışması oldu. Tabii orada vatandaşlarımızın talepleri ve beklentileri doğrultusunda toplantılar gerçekleştirdik. Ee, bizim için en önemlisi özellikle vatandaşlarımızın hem Cumhur İttifakımıza hem tabii ki başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bizlere olan güven ve teveccühlerini görmek tabii ki bizi ziyadesiyle mutlu etti. Ve inşallah bizler de bu güveni boşa çıkartmayacağız ve bu doğrultuda da çalışmalarımızı çok büyük bir özveri ve gayret içerisinde sürdüreceğiz. Ee, tabii talep ve beklentileri doğrultusunda hazırladığımız e, bu raporları, iş tabii programları da hazırlayarak inşallah vatandaşlarımızın her zaman yanında olacağız ve inşallah otuz bir Mart'ta e, Kahramanmaraş'ımızda Cumhur İttifakı olarak çok büyük bir zafer hedefliyoruz. Ama özellikle on üç Şubat ilçesi olarak da biz bu seçimden e, Sayın Cumhurbaşkanımıza en yüksek oyu veren ilçe olarak çıkmayı da hedefliyoruz. E, biz bunu sahada gördük, biz bunu sahadan aldık. İnşallah otuz bir Mart'ta da e, bu seçim sonuçlarına yansıyacak ve bizler de e, vatandaşlarımızla yeni belediyecilik anlayışımız, yeni şehircilik vizyonumuzla birlikte inşallah on üç Şubat'ımızı çok daha iyi yerlere getirmeyi hedefliyoruz. Ve Bu bilgi birikim bizde var, bu tecrübe bizde var. Vatandaşlarımız müsterih olsun. yediden yetmişe, genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle inşallah on iki Şubat'ımızı tüm hemşerilerimizle birlikte yöneteceğiz.
Evet, sizin zaten e, sloganınız buydu. Biz birlikte yöneteceğiz bu e, ilçeyi.
Evet.
Şimdi gelelim, inşaat mühendisi olmanız dediğim gibi ilçe için büyük bir avantaj. Özellikle daha güvenilir bir ilçe oluşturmak adına yoğun bir çabanız olacak ki hani e, projelerinizde hep bunu vurguladınız. Depremin o fiziki izleri böyle ortadan kalkacak. on iki Şubat bu konuda çok daha güvenli bir ilçe olacak.
Evet.
Bunu lansmanda da gördük, proje lansmanında da. Şimdi göreve geldiğiniz takdirde bu projeleri hayata geçirme konusunda nasıl bir yol haritası izleyeceksiniz?
Ee, evet Kurtuluş Bey, tabii biz ilk göreve e, seçim çalışmalarımıza başladığımızda şunu ifade etmiştik e, ki proje lansmanımızda da aslında bunu ifade etmiştik. E, önceliğimiz her zaman e, afetin getirmiş olduğu izlerin silinmesi yönünde olacak demiştik. Yani altı Şubat'ın getirmiş olduğu maddi, manevi ve psikolojik etkileri ortadan kaldırmak olacağını söylemiştik. Bu kapsamda inşallah öncelikle yerinde dönüşüm ofislerimizi oluşturacağız. Bununla birlikte hem belediyemiz hem bakanlığımız garantörlüğünde inşallah konutlarımızın, vatandaşlarımızın konutlarının hızlı bir şekilde yükselmesini sağlıyoruz, sağlayacağız. Öbür taraftan e, imar planlamalarımız, inşallah buna e, önem vereceğiz. on üç Şubat ilçemizdeki uygun olan hemen hemen her yerin inşallah planlamasını gerçekleştireceğiz. Her zaman şunu söylüyoruz, en kötü plan plansızlıktan iyidir.
Evet.
Onun için imar planlarımızı inşallah yatay mimari kriter, kriterine göre ve aynı zamanda da deprem dirençli olacak şekilde inşallah oluşturacağız. Ee, biliyorsunuz orta hasarlı yapılarımız var. Yine uygun olmayan alan meselesi var. Bununla alakalı aslında Büyükşehir Belediye'mizde süreç devam ediyor. Büyükşehir Belediye'mizdeki inşallah bu süreçler e, sonuçlandıktan sonra da e, güçlendirilmesi uygun olan orta hasarlı yapılarımızın e, ruhsatlandırma işlemlerini inşallah tamamlayacağız. E, öbür taraftan kentsel dönüşüm master planımızı hazırlayacağımızı ifade etmiştik.
Evet.
Özellikle barınma sorununun da giderilmesinin ardından e, kira artışlarına sebebiyet vermemek için e, dönüşüme esas bir imar planımızı ortaya koyacağız ve e, şehrimizdeki özellikle kalıcı konutların yapımı bittikten sonra da e, özellikle dönüşüme gerektiren mahallelerimizde e, bu dönüşüm e, işlemlerini de hem ada bazında e, aynı zamanda da özel sektör yönüyle ve devlet eliyle bunların bir bir yapılmasını inşallah önümüzdeki dönemde sağlamayı hedefliyoruz. E, bir taraftan iş yeri stokumuzu artırmak, yine on üç Şubat ilçemizde meslek kümelenmelerini inşallah oluşturacağız demiştik. Bu doğrultuda da özellikle e, biz proje lansmanımızı yaptıktan sonra da aslında sahada en fazla e, ilgi gören otosanayi sitesiydi.
Evet.
E, buna da inşallah hemen e, öncelik vereceğiz. E, bununla alakalı da çalışmalarımıza başlayacağız. Bir taraftan yine mobilya showroom merkezimiz. Bunu da inşallah bu meslek kümelenmesini de şehrimize, ilçemize önümüzdeki dönem içerisinde kazandırmayı hedefliyoruz. Kırsal mahallelerimiz bizim için çok önemli.
E, kırsal mahallede işte yeni bir kalkınma modelini inşallah e, ortaya koymayı hedefliyoruz. Çiftçilerimizin her zaman yanında olacağız. Onlara desteklerimizle her zaman tohum destek ve fide destekleriyle onların ekonomilerine katkı sağlamayı inşallah hedefliyoruz. Ee, yine burada doğal ürünler pazarımızı oluşturmayı hedefliyoruz. Bunu da yine proje lansmanımızda belirtmiştik. Ee, burada da çiftçilerimizin ürettikleri doğal ürünlerle e, yine e, merkez mahallelerimizde e, ikamet eden vatandaşlarımızı inşallah onları orada buluşturacağız. Hem çiftçilerimizin ekonomilerine bu şekilde katkı sağlayacağız. Aynı zamanda da yine merkez mahallelerimizde oturan vatandaşlarımızı doğal ürünlerle buluşmasını sağlayacağız. Öbür taraftan şunu söylemiştik, turizm master planımızı inşallah oluşturacağız. Bu çerçevede on üç Şubat ilçemiz hakikaten turizm potansiyeli en yüksek ilçemiz diyebiliriz. Ve hali hazırdaki turizm potansiyeli yüksek olan yerlerimizin projelendirme işlemlerine başlayacağız. Master planımızla birlikte bunların birbirleriyle ilişkilendirilmesini inşallah sağlayacağız. Ve önümüzdeki dönem içerisinde de Büyükşehir Belediye'miz ölçeğindeki işlerin Büyükşehir Belediye'miz tarafından ve ilçe ölçeğimizdeki işlerin de yine ilçe belediyemiz tarafından inşallah bir bir yapılmasını sağlayacağız. Gençlerimiz bizim için çok önemli. Onların söylediklerine, onların görüşlerine, fikirlerine her zaman önem vereceğiz. Yine inşallah Gençlik Meclisimizi oluşturmayı hedefliyoruz. Ve onlar için de özellikle gençlerimiz için hakikaten on üç Şubat ilçemiz genç nüfusumuzun en yoğun olduğu bölgelerimizden bir tanesi. Ve özellikle üniversitenin de bu bölgede olması sebebiyle e, yoğunluğun daha da arttığını söyleyebiliriz. Bu doğrultuda şunu söylemiştik. Kahramanmaraş'ımıza onların işte çok güzel vakit geçirebileceği çok büyük bir kütüphaneyi inşallah kazandırmayı hedefliyoruz demiştik. E, ve yine çok amaçlı spor salonumuzu inşallah önümüzdeki dönemde on üç Şubat ilçemizde inşa etmeyi düşünüyoruz. Burada yine bireysel sporların yapıldığı ve amatör spor kulüplerimizin aynı zamanda futbol müsabakalarını yapabileceği, antrenmanlarını yapabileceği bir sahayı da inşallah on üç Şubat ilçemize kazandırmayı düşünüyoruz. Burada yine Batı mahallelerimizi unutmayalım. Orada da inşallah on bir adet kulübümüz var. Onlar için de yine futbol müsabakalarını yapabilecekleri, aynı zamanda antrenmanlarını yapabilecekleri bir sahayı da inşallah oraya kazandırmayı düşünüyoruz. Ee, sosyal belediyecilik konusunda da tabii ki önemli adımlar atacağız. Burada işte e, kreşlerimizden bahsetmiştik.
Evet.
Kreşlerimizde hem çocuklarımızın, kreş çağındaki çocuklarımızın iyi bir eğitim almasını, aynı zamanda da annelerinin, babalarının hem bir nebze olsun rahat etmelerini ve aynı şekilde de onların aile ekonomilerine de katkı sunmayı inşallah hedefliyoruz. Ee, engelsiz yaşam merkezlerimizi inşallah yine oluşturacağız. Bu sayede engelli vatandaşlarımızın da çok iyi bir şekilde eğitim almalarını e, sağlayacağız. Yine onların da ailelerinin rahat etmelerini inşallah bu merkezlerle rahat etmelerini hedefliyoruz. Ee, Yine aile yaşam merkezimizi inşallah oluşturacağız demiştik. Aile yaşam merkezimizle de birlikte yine evliliğe, evlilik okulları kurarak burada, yine gebelik okulları kurarak özellikle evlilik okuluyla e, yeni evlenecek çiftlerimizin e, sağlıklı bir e, evlilik yapmalarını, e, mutlu bir yuva kurmalarını inşallah hedefliyoruz. Bunları da inşallah önümüzdeki dönemde oluşturacağız. E, bitki üretim merkezlerimizi oluşturacağımızı söylemiştik. Özellikle seralarımızı kuracağız. Burada kadınlarımızı inşallah istihdam edeceğiz. Yine kırsal mahallelerimizde yaşayan e, kadınlarımıza inşallah onlara e, bitki ve fide desteğini verip sonrasında alım garantilerini verip onların ekonomilerine katkı sunmayı ve tabii ki buralarda işte kadın e, çalışanlarımızın ürettiği bitkilerle, çiçeklerle de on iki Şubat'ımızı güzelleştirmeyi hedefliyoruz. E, bakım onarım hizmetleri çok önemli. Evet, kırsal mahallelerimizde devamlı e, geziyoruz. Yer yer altyapı çalışmaları sebebiyle veya yer yer yeni alanların oluşması sebebiyle burada bakım ve onarıma ihtiyaç duyulan yollarımız var. Bunları da inşallah önümüzdeki dönemde grup yollarımızı hem Büyükşehir Belediye'miz tarafından yine e, köy içi yollarımızı da inşallah ilçe belediyesi olarak bizler e, hepsini tamamlayacağız. E, ve yeşil alanlar şehir merkezimizdeki de yine kırsal mahallelerimizdeki ve özellikle şehir merkezimizde aktif ve ulaşılabilir yeşil alanlarımızı inşallah e, revize ederek onları, onları da şehircilik vizyonumuza uygun hale inşallah getireceğiz ve onları da vatandaşlarımızın yine kullanımına sunacağız. Tabii projelerimiz çok daha fazla Kurtuluş Bey.
Evet.
E, süreç içerisinde de e, vatandaşlarımızla biz hep şunu söylüyoruz. S T K'larımızla birlikte olacağız, vatandaşlarımızla birlikte olacağız, onlarla birlikte yöneteceğiz ve onların da e, tabii ki süreç içerisindeki inşallah e, getirecekleri projeleri bunları da inşallah ilave ederiz ve bunları da uygulayacağımızı düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi e, bir heyecanınız var.
Ben teşekkür ediyorum.
O heyecanınızda da <laughs> ortakız.
Evet.
E, az bir sürede kaldı. on iki Şubat içinde gerçekten ayakları yere sağlam basan güzel projeleriniz var. Tekrar başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Kurtuluş Bey.
Son olarak on iki Şubat seçmenine ne söylemek istersiniz?
Evet, tabii öncelikle otuz bir Mart'ta seçim, inşallah iki gün sonra seçimimizi gerçekleştireceğiz. Ben bu seçimin hem ilçemiz için, hem şehrimiz için, hem ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. E, tabii geçen bir yıllık süre içerisinde şu an şehrimizde yaklaşık on sekiz bin adet e, konutun teslimatı yapıldı. yetmiş bin hak sahipliği var. E, burada süreç devam ediyor. Depremin hala tabii ki bazı izlerini görüyoruz. E, bir taraftan eğitim altyapımız iyileştiriliyor, bir taraftan sağlık altyapımız iyileştiriliyor, e, bir taraftan sanayi altyapımız iyileştiriliyor. Şehrimizin altyapısı iyileştiriliyor. Bununla alakalı da e, yine e, Büyükşehir Belediye'mize sağlanan iki yüz seksen milyon euroluk bir hibe var. Bununla da birlikte inşallah önümüzdeki dönemde hem merkez mahallelerimizde hem de kırsal mahallelerimizde bütün şebeke hatları ve altyapı tamamen inşallah yenilenecek. Tabii ki bunların da değişmesine binaen inşallah bizler de E, bu süreç içerisinde e, ilçe belediyemiz görev ve sorumluluk noktasında e, bu depremin izlerinin e, silinmesi noktasında çok büyük bir özveri ve gayret içerisinde olacağız. E, ben tabii hak sahiplerimizin, vatandaşlarımızın her zaman onların yanında olacağız. E, ben bir kez daha vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Seçim sürecinde hep bizleri çok iyi bir şekilde karşıladılar. Ve yine e, önümüzdeki seçiminde hem ilçemiz için, hem şehrimiz için, hem de ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm hemşehrilerimize de sevgi ve saygılarımı yolluyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz Kurtuluş Bey.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Başarılar. Evet, devam edeceğiz efendim. Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay seçim çalışmaları kapsamında ilçe genelinde ziyaretlerini tüm hızıyla sürdürüyor.